İnsanlar altını ve gümüşü biriktirmeye başladığında siz de şu kelimeleri biriktirin, kendinize sermaye edinin. Allahümme inni es'eluke thebâte fil emri vel azimete fir rüşd. Allah'ım dinimde senden sebat istiyorum. Taat olan konularda senden irade ve azimet istiyorum. Ve es'eluke şükre ni'metike ve husne ibadetike. Sana en güzel şekilde ibadet edebilmeyi ve sana en güzel şekilde şükredebilmeyi senden istiyorum. Ve es'eluke kalben selimen ve lisanen sadika. Senden tertemiz, selim olan bir kalp istiyorum ve doğru olan, yalancı olmayan bir lisan, bir dil istiyorum senden. Es'eluke hayra ma ta'lem ve a'udhu bike min şerri ma ta'lem. Senin bildiğin bütün hayırları senden istiyorum. Senin bildiğin bütün şerlerden de sana sığınıyorum. Ve estağfiruke lima ta'lem inneke entel allamul guyub. Senin bildiğin günahlarımdan sana istiğfar ediyorum. Bağışlanma talep ediyorum. Şüphesiz ki sen gayb ilmini bilensin dedi sallallahu aleyhi ve sellem.